Köyümüzde öğrenci yetersizliğinden dolayı yıllardan beri okulumuz hizmet vermiyor. Bu yıl pandemiden dolayı öğrencili ailelerimiz köyde kalmaları tercih ettiler. Daha önceki yıllarda bu mevsimde köy tamamen boşalıyordu. Bu yıl ise pandemiden dolayı herkes köylerde kalmayı tercih etti. Fakat öğrencilerimiz e, uzaktan eğitim e, E B A sistemine bağlantı sağlayamıyordu. Biz bu zorlukları görünce ne yapabiliriz diye düşündük. Öğrencilerimizin derdine derman olabilmek için, bu sorunu ortadan kaldırmak için, öğrencilerimizin eğitiminin aksamaması için köye internet sistemi bağladık. <clears throat> Bu sistem sayesinde öğrencilerimiz rahatlıkla E B A'ya bağlanabiliyor. Eğitimlerini orada alıyor. Bu vesileyle de öğrencilerimiz eğitiminden geri kalmamış oluyor. Ben de böyle bir hizmeti köyüme ve öğrencilerime sunduğum için çok mutluyum ve çok onurluyum. Nice daha güzel hizmetlere.